Bir hatırlayalım. Hatırlayacağınız üzere GOBİK dediğimiz, yani gümrükçe onaylanmış işlem veya kullanımı biz 5 şekilde ifade etmiştik. Eşyayı bir gümrük rejimine tutmak, eşyanın bir serbest bölgeye girmesi, eşyanın Türkiye gümrük bölgesi dışına yeniden ihracı, imhası ve eşyanın terk edilmesi, gümrüğe terk edilmesi. Bu beşine biz eşyayı GOBİ'ye tabi tuttuk diyoruz. Peki neden? Neden GOBİK işlemine tabi tutuyoruz? Bunun bir sebebi var mı? Var. Sen eşyayı gümrüğe sunarsan o eşyayı bir GOBİK işlemine tabi tutmak zorundasın. Yani aslında GOBİK'in de sebebi eşyanın gümrüğe sunulması olduğunu söyleyelim. Tabi GOBİK dediğimiz şey belirli süreler içerisinde yapılması gerekli. Yine bildiğiniz geçmişte de sınav sorusu olarak gelen yerler bunlar. Deniz yoluyla eşya gelmişse özet beyandan itibaren 45 gün, diğer yollarla gelen eşyalarda ise 20 gün içerisinde eşyanın o GOBİK işlemlerinin tamamlanması gerekli oldu.